Ziya dikkat et.
Seni öldürmeden önce tek bir sorum var. Akıncı kim?
Ziya! Ziya! İmdat! Yardım edin, kimse yok mu? İmdat!
Amirim Allah aşkına biraz daha hızlı gidelim. Yoksa Kızıl Ejder malikanedeki herkesi doğuracak.
Ne yapayım lan, ne yapayım? Son sürat gidiyorum işte. Görmüyor musun?
Amirim yoksa biz son sürat ecelimize mi gidiyoruz?
Ne tırsak adamsın lan. Dünya kadar takviye çağırdın, gelecekler işte.
Ya tamam da amirim Kızıl Ejder işte bu. Adamın ne yapacağı belli olmaz ki. Karşısına çıkanı doğuruyor.
Lan bu kadar korkuyorsan arabayı sağa çekeyim, in. Ben tek başıma giderim.
Amirim olur mu öyle şey ya? Size bir şey olursa ben yaşayamam. Ben sizin için gerekirse Kızıl Ejder'in kılıcının önüne atarım kendimi.
Kılıcının önüne atarmış. Korkak herif.
Ya korkak değil de yani az buçuk evet bir tırsıntı var. Tırsıntı yani.
İmdat! Yardım edin! Ziya! Ziya! İmdat! Yardım edin, kimse yok mu? İmdat! Yardım edin ne olur Ziya, dikkat et! Polis! Ziya! Ziya! Ziya iyi misin Ziya? Yapma ne olur yapma, parçalarım seni sakın! Yapma ne
Sen daha ölmedin mi?
Sevdiğim kadına dokunmayacaktın lan.
Babamı kurtar ne olur. Sen herkesi kurtarıyorsun. Babamı da kurtar.
Yaşıyor.
Yaşıyor mu?
Ama nabzı çok zayıf. Hemen hastaneye götürülmesi lazım.
Ne? Ne yapacağız? Akıncı bir şey yap. Hadi. Ölüyor babam, görmüyor musun? Baba aç gözlerini. Baba ölmeyeceksin. Seni kaybedemem.
Baba ölmeyeceksin. Akıncı dur gitme. Ya babam ölüyor görmüyor musun? Ya kurtar babamı ne olur bir şey yap gel. Akıncı ne olur bir şey yap babam ölüyor.
Kadir Baba.
Babam ölüyor bir şey yap.
Gizem Hanım hemen ambulans çağırıyorum.
Hadi hemen çabuk. Babam ölüyor babam. Akıncı bir şey yap. Dikkat et.
Yardım edin ne olur.
Çabuk ol hadi. Kurtarın babamı çabuk. Hadi baba. Hadi. Hadi. Çabuk.
Niye açmıyor?
Bu ne lan? Gizli numara. Efendim?
Bir ihbarda bulunacaktım. Kızıl Ejder ismindeki suçlu Zehra Şanlı'nın malikanesine gidiyor. Acilen müdahale etmezseniz oradaki herkesi öldürecek.
Biz de olay yerine intikal ediyoruz zaten. Sen kimsin kardeşim?
İnşallah onlara bir şey olmamıştır Allah'ım.
Alo. Alo. Kapattı.
Kimse yok mu? Yardım edin ne olur. Oh! Ziya! İmdat! Yardım edin ne olur, kimse yok mu? Ziya Kemal! İmdat! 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 Yardım edin ne olur, kimse yok mu?
Gerçek kahraman benim. Hepinizi kurtaracağım.
Azmi abi bizi kurtar ne olursun. Herkes biçecek bu manyak.
Aslan babam benim. Vur şu soytarıyı vur. Ateş et baba, göster gününü şuna.
Ulan işe bak ya. Bizi kurtara kurtara bu meczup mu kurtaracaktı? Meczup! Vur şunu be. Ya da vurmayacaksan ver ben vurayım.
Sus, sahtekar. Sana değil tüfeği, günahımı vermem ben. Şu sahtekarı kes, oğlumu bırak.
Ne diyorsun ihtiyar?
Ulan hemen sattın beni ya.
Sus dedim sana sahtekar. Şu sahtekarı kes, oğlumu bırak.
İkisi de ölecek. İkisi de listede var.
Burada ölecek biri varsa o da sadece sensin. Çünkü gerçek kahraman benim.
Kahraman babam benim. Turbo Azmim benim. Benim babamsın sen. Vur şuna.
Dikkat et Azmi Hoca.
Sen sus konuşma sahtekar.
Vur onu kahraman Azmi, vur, sen bizim kahramanımızsın. Hadi vur onu. Sen ne yaptığını zannediyorsun? Dedemin tüfeğini niye kırdın? En sevdiği tüfeğin o.
Ya adam biçecek bizi, sen hala tüfeğin derdinde misin Zehra?
Ulan senin...
Lan babama nasıl vurursun lan?
Bunu kes. Bizi bırak, bunu kes.
Ulan burada bile düşmanlık mı yapıyorsun? Yuh be.
Hayır yapma, hayır.
İmdat! Polis yok mu? Kimse yok mu? Yardım edin ne olur! İmdat! Bırak onları! Hayır yapma, hayır!
Lan Zehra'nın sesi bu.
Amirim ekipleri bekleseydik.
Ne ekibi lan? Koş koş.
Ya!
Bırak onları, dokunma.
Sen çekil. Sen listede yoksun.
Yardım edin ne olur, kimse yok mu? Polis! İmdat!
Ulan Ünsal işe yaradın sonunda. Geberteceğim seni.
Ziya ne olur gitme lütfen.
Gitmem lazım.
Ziya ne olur dur. Ziya lütfen Ziya. Ziya dikkat et ne olur.
Oğlum. Kemal'im. Kemal'im. Kemal.
Melis! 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 Ah. Melis! Ah anne. Geçti bir tanem. Geçti. Geçti. Geçti bir tanem. Kemal!
Kemal oğlum. Kemal'im benim güzel evladım.
Kemal! Anne ambulans çağır anne! Anne ambulans çağır ne olur hemen anne! Anne!
Kemal'im.
Ambulans!
Hocam iyi misiniz? Size ulaşamadım hocam. Kızıl Ejder'in size saldırdığını duydum.
İyiyiz iyiyiz Hicabi, bir şey yok. Sen nereden duydun?
Ünsal komiserden hocam. İyisiniz değil mi hocam? Kimseye bir şey olmadı.
İyiyiz iyiyiz. Bir durum yok işte. Ejder'in peşindeyiz.
Peşinde misiniz?
He peşindeyiz. Ya Ünsal saldırınca kaçmak zorunda kaldı. Polisler peşinde. Ben de şimdi peşine düşeceğim Hicabi. Konuşacak zamanım yok. Hadi görüşürüz.
Hocam, hocam bir saniye.